Merhaba, Artego her türlü kablo altyapısıyla çalışabilen apartman sistemimizin tanıtımını yapacağım. Sistemimizde her türlü hava koşulunda çalışabilen paslanmaz çelik, şifre ile ve kartla giriş yapabileceğimiz bir zil panelimiz, yedi inç ekranlarımız ve daire sayısına göre kullanabileceğimiz dağıtıcılarımız ve güç kaynağımız mevcuttur. Çalışma şekli, herhangi bir dairemizin numarasını çevirdiğimizde ilgili dairenin monitörü çalarak kapının önünün görüntüsü gelir. Dilersek kapımızla görüşebilir ve kapıyı açabiliriz.
Hoş geldiniz.
Başka bir daireyi de arayalım. dört numaralı daireyi arayalım. dört numaralı daireyi aradığımızda da aynı şekilde görüntüsü gelip buradan da konuşabilir ve kapımızı açabiliriz.
Aranıyor.
Monitörlerimizde daireler arası görüşme mevcuttur. İstediğimiz daireden istediğimiz diğer bir daireyi arayabiliriz. Mesela bu dört numaralı monitörden bir numaralı monitörümüzü aradığımızda diğer monitörümüz çalar. Cevaplarsa birlikte konuşurlar. Binamızın önüne geldiğimizde anahtarlıklarla, kartlarla binamıza giriş yapabiliriz.
Hoş geldiniz. Kapı açıldı.
İstersek şifreyle de giriş yapabiliriz.
Hoş geldiniz. Kapı açıldı.
Sistemimiz bu şekilde çalışır. Teşekkür ederim.